Herkese merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte bir T C simülasyonunun ikinci bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte neler yapmıştık dostlar. Isparta'da dünyaya gelip yirmi üç yaşına kadar düzgün okullarda okuyarak bu sayede hakim olmuştuk biliyorsunuz ki. Peki bugün tam olarak ne yapacağız dostlarım? Bugün sizlerle birlikte yeni yaşlarımıza gireceğiz. Banka soyacağız. Sonrasında işimize rütbeler atlayacağız ve bu sayede en son yaşta ölmeye çalışacağım dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı, henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Eğer sizler de bu oyunu oynuyorsanız lütfen hangi yaşta öldüğünüzü yazın ve bu sayede kazananı belirleyelim dostlarım yorumlarda. Şimdi öncelikle dostlar Sezer Akkaya olarak ben oyuna başladığımda tabii ki de çok kötüydüm. Sonrasında iki yüz altmış iki bin parayla oyunumuzu birinci bölümü sonlandırmıştık. Çünkü var mısın yok musuna katılmıştık biliyorsunuz ki dostlar. Lakin şu an hakim olmuş durumdayız ve hakimliğimiz gerçekten çok güzel gidiyor. Hem para kazanıyoruz hem de bayağı bir e, giderimiz de var açıkçası. Kişisele baktığımızda şu an kişisel bakımımızda on dokuz bin sekiz yüz altmış dört aylık gelirimiz, bizim ise aylık maliyetimiz beş bin üç yüz seksen sekiz. Daha yolumuz var dostlarım. Şimdi öncelikle var mısın yok musuna katılabiliyor muyum bir bakmak istiyorum. Şöyle gel bakalım buraya. Sonrasında katıl yapmak istediğimde reklam istiyor ama oyunun reklamları bozuk olduğu için katılamıyorsunuz dostlar. Önce bir doktora gidelim. Bat-, Batı tıbbini arayacağım. Levent'in Zenan. Zenan'a gidelim arkadaşlar. Herhangi bir rahatsızlığımız yok. Hemen yeni yaşımıza giriyorum. Şeytan diyor ki komşunun garajın yolunda sahte bir düşüş yapıp para için onlara dava aç. Ne yapacaksın? Kötü fikir abi. Böyle bir şey yapmayacağım. üç yüz altmış sekiz bin param var zaten. Davada açmaya gerek yok bence. Ee, sonrasında arkadaşlar sevgililerimle biraz ilişki geliştirmek istiyorum. Evet, yanlışlıkla iki tane sevgilim oldu ve her biriyle teker teker ilişki geliştiriyorum. Aslında şundan ayrılabiliriz bence. Evet diyeceğim. Tamam, birisine ayrıldık. Sonrasında sevgilimizle ilişki geliştirmeye devam ediyorum. İltifatlar edeceğim ona. Mobilde oynuyorsanız eğer bunların ikisine bakın. İltifat, konuşma ve vakit geçirme üçünü aynı anda basarsanız bayağı hızlı bir şekilde yükseliyor arkadaşlar burası, haberiniz olsun. O da oyunun bir bug'ı. İltifat et yapacağım. Sevgilimle düzgün bir şekilde ilişki geliştiriyorum. Aynı şekilde arkadaşımla da. Gel bakalım. İlkin Polat gel. İltifat et. Sonrasında bir iltifat daha yapacağım. Yorumlarda ben, e, yanlışlıkla erkekle evlenmişim arkadaşlar. Yok, erkekle çıkmışım. Fark ettim ben de onu, hemen ayrıldım. Merak etmeyin dostlar. Şu an onu göremezsiniz zaten ayrıldığım için. Lan nasıl oldu ben anlamıyorum gerçekten. Evet, sevgilimizle düzgün bir şekilde ilişki geliştirmeyi başardık görüyorsunuz ki ve şu an ilişkimiz yeşil yanıyor. Lakin oyunda şöyle bir şey var. Gerçekten Türkiye'de yaşadığınızı anlatacak ta-, tabirde arkadaşlar. Çünkü ilişkiniz ne kadar yüksek olursa olsun yüzük aldığınız eğer yüzük çok pahalıysa sizi terk edip kaçabiliyorlar. Ondan dolayı en kötü yüzükten almaya çalışacağım. İltifat ettim ve barı yüzde yüz yükseltmeyi başardım dostlar. Bir de para isteyeceğim. Yüzsüz gibi de gittim para istedim. Şimdi aynı şekilde eski sevgilimle de biraz il-, iltifat edeyim. Onda da aramız iyi olsun. Yeni yaşımıza giriyorum. Hakim olarak şu an için yirmi beş yaşına girmiş durumdayım dostlar. İyi ister. Son zamanlarda kendini olumsuz hissediyorsun ve başkaları olan etkileşimlere daha olumlu olmak istiyorsun. Ne yapacaksın? Zekamızı yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü zeka gerinden öyle biliyorsunuz.
Arkadaşlar zekamız çok kötü. Senin zekan iyice gerildi. Senin giderek mal oluyorsun. Bir şeyler yapsan iyi olur. Kütüphane. Arkadaşlar gide mal oluyorsun diyor bize. E, zekamızı yükseltecek herhangi bir şey var mı burada? Hah bak bu var. Zeka dört veriyor. Sonrasında egzersiz kurslar var mı? Kurslar bana zeka sağlayabilir. Çünkü oyunda zekadan bile ölebiliyorsunuz arkadaşlar. Satranç kursuna gideceğim. Resim kursuna gideceğim. Belki harita falan boyamak isterim. Ne dersiniz? Bir de piyano kursuna giderim. Zekamız artsın. Evet, görünümümüz falan iyi. Zeka verecek bir şey yok zaten. Hayır hayır hayır. on bir bin iki yüz oldu. Ha, burada bize zeka verecek herhangi bir şey yok zaten. YouTube kanalı falan açtık mı? Aa, lan bu ne? Ben bunları yeni görüyorum. Para kazanmayı aktifleştir. Bir video paylaş. Canlı yayın yapalım. Challenge oyun oynayacağım abi. Beni doksan altı kişi takip ediyor. Influencer olabiliyoruz lan. Oğlum ben buna yeni seri yaparım bu arada lan. Takipçi satın al. Onu yapmayın bu arada arkadaşlar. YouTube'da başlar başlamaz takipçi satın alırsanız hiçbir şey kazanamıyorsunuz. Bilginiz olsun. YouTube siliyor onları. Bir de Instagram hesabı açıyorum. Daha fazla izlenmeye ihtiyacım var. İki kişi seni takip etmeyi başardı. Ee, peki, aa troll, birini trolle. Ben buradan sevgili bile yaparım ya. Tatil fotoğrafı paylaş. Beynim aldı. Pezocoin. Pezocoin artmış arkadaşlar. Almak isteyen varsa alsın. Kesin Facebook'ta dayıları trolle vardır. Eminim yani. Kız hesabı açıp oynamak mı lazım burada? Bir bakayım mı? Birini trolle, ürün tanıt, gönder paylaş, avga katıl. Hadiseyi trolledim arkadaşlar. Yeni yaşımıza giriyorum. Annen aramızdan ayrıldı. Annen ölüm sebebi vadisinde olması cenaze işleri nasıl yapmak istersin? Ee, dileği vücudunun bilinme bağışlanmasıydı. Onun bedenini bağışla. Da ben bir şey söyleyeceğim. Benim zeka niye çok kötü? Aktivitelerde kendi zekamı geliştirebilecek herhangi bir şey var mı? Zihin. Heh, güzel güzel güzel. Kitap oku. Güzel. Artış yapıyor. Gerizekalılıktan ölmek istemiyorum arkadaşlar. Yani buna izin vermemem. Kütüphaneye gidelim. Oh vallahi bak. Zeka falan hepsi artıyor. Ses dersleri, yürüyüş, dövüş sanatları, enstrümanlar. Vallahi bak sonunda ya.
Güzel, zekamız artış sergiliyor. Hapishaneye falan girmek istemiyorum. Kardeşlerime falan hiç bir de ibadet edelim ya. Kardeşinizi kolunu falan sıksanız direkt hapse atabiliyorlar arkadaşlar. Sizi bilginiz olsun yani. İbadet edeceğim. Ben İslam'dan değilmişim. Değil miymişim oğlum? Lan ben Hristiyanmışım. Aa. Tamam, bunu yaptık zaten. İbadet, dua. Dua ettikçe mutluluğum artıyor. Biraz da kitap okuyacağım. Açtık kitabı. Oku. Kitap sürekli değişiyor, fark ettiniz mi? Görünümü falan hepsi iyi. Görünümünüz eğer azalırsa diyete başlamanız lazım bu arada. Türkçe sözlük okuyacağım. Hayda. Gül bahçesi. Sen ve baban gizli bir güç bankta otur atlıyorsun. Ne yapacaksın? Çeşmeye dal. Gülleri koklamaya zaman eve götürmek için. Abi benim zekam çok hızlı azalıyor ya. Allah Allah. Heh. Bir daha fırlıyorum. Yeter artık kardeşim. Bir de karateye yazılmak istiyorum ben. Siyah kuşakta çıkacağım. Eğlence, gece hayatı. Ortaköy İstanbul üç yüz altmış. Şans oyunları. Karate yazılacaktım ben de. Nerede? Spor salonu. Bahçeye yönel. Hiç yönelemiyoruz burada. Dövüş sanatları. Karate. Aa, sarı kuşakta başladım lan. Galiba eskiden yapmışım galiba. Dur bakayım bir. Karate. Turuncu kuşak. Allah, dur bakayım dur. Bir gezelim. Ya zekam sürekli düşüyor abi, delireceğim. Barbekü. Barbekü günde havuz partisinde ne yap yemek istediğini soruyorlar. Hangisi seçeceksin? Sebzeli kebap, hamburger. Sosis yiyeceğim ben. Bir de kişiselimizden YouTube kanalına bakacağım, bekle. Abonem iki yüz elli bir, gönderi sayısı üç, görüntülenme beş yüz yedi, hesap açısı tarihi iki bin kırk bir. Durum aktif. Aa, aynı şeyden video çekmeniz lazım. Oyun. Bak şimdi bir daha çekiyorum ve oyundan bayağı bir abone gelecek. Hazır mısınız? Oyun videosu çekeceğim. Gördünüz mü? İki kişi geldi mesela takibe. Şimdi otuz kişi falan gelecek herhalde. Bakayım bir. Takipten çıktılar. G T A San Andreas oynadığın oyun videosunu paylaşıyorsun diyor ya. Ha niye? Instagram. Gönderi paylaş.
Ben bir karateye gidebilir miyim? Karate yapacağım. Yeşil kuşak. Oo. Bir daha karate. Bir de kitap okuyayım da. Malum. Durduk yere zekamız geriliyor. Bu bu arada şu an böyle devam etseydik ölecektik arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Onu da söyleyeyim. Bu arada aşağıdan lütfen videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Mavi kuşak oldum. Bir de aşağıdan Discord'umuza katılmanızı gerçekten çok istiyorum arkadaşlar. Çünkü Discord'umuzda oyunlar oynuyoruz. Multilere katılıyoruz. Sohbetler ediyoruz. Gelirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Haberiniz olsun. Mavi kuşak, kahverengi kuşak. Kuşak kasacağım lan ben. Sonra oradan YouTube kasarız. Siyah kuşak. Ee, Zimbe'den telefona mesaj geldi. Armut. Karate. Kırmızı beyaz kuşak mı varmış siyahtan sonra? Şu an ha- kırmızı kuşak ne lan? Hangisi daha yüksek? Siyah kuşak değil mi abi? Sanırım bitti arkadaşlar. Soğuk algınlığı hastalığından dolayı acı çekiyorsun. Hmm. Doktora gidelim. Doktor Levent gel. Oyun. Ya, abone gelmiyor. Bir de canlı yayın yapayım. Oh. Canlı yayın da yapıyorum. YouTube. E, para kazanma artık. Ne kadar izlenme sayısına ihtiyacım var? bin yetmiş altı. dört bin mi? Ünlülüğüm hiç yok bu arada. Aa. O zaten bu oyun bir şey olmaz. Lanet olsun dostum. Artık bir korsan oldum. Evet, bot olduğum her yerden oldu. Bak şuna bak. Hiç kimse izlemiyor. Kaç takipçim var? Aa bu lan çok izleyici geldi. yirmi altı kişi takipten mi çıktı? Neden acaba sorabilir miyim? Neden? YouTube. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oynadığım için sekiz bin yüz on dokuz izlenme aldım. Hah, mis gibi. on bin abonem var. Aha, para kazanmam açıldı. Oğlum oyunda her seferinde yeni bir şey öğreniyorum ya. Evet, ürün tanıtımı yapacağım.
Kazanç otuz yedi T L. Bir şey söyleyeyim mi? Zengin oluyoruz ha. Ne kadar şeyim oldu peki? Ünlülüğüm hafif de olsa artış sergiledi arkadaşlar. yirmi bin takipçim oldu. on bin on bin zaten şeyden aldık. beş yüz elli yedisi sadece bana ait. <laughs> Lanet olsun. kırk yedi T L kazandık. İyi, güzel başlangıç attı. Instagram'da takipçi satın alınıyor mu peki? Alınmıyormuş. <laughs> Lanet olsun dostum. Instagram'dan takipçi alınca oyun çöküyormuş. Güzel başladık. Şu an e, altı yüz otuz yedi, yani kaç yaşındayım ben? yirmi dokuz yaş. otuz yaşa girebilirim. Yalnız zihnim abi zeka gerinden adam ölecek ya. Yemin billah adam zekadan ölecekti. Abi o kadar da seni ben kültürleştirdim yani. Sen niye bu kadar kötüsün? Oh, arttır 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 arttır. At sarayı. Oku. Son. Allah'ım ya Rabbim ya. Açtık. Oku. YouTube'a bakalım, YouTube'a. FIFA oynadım ve on altı bin yüz seksen dokuz izlenme aldım arkadaşlar. Tamam, oyun. on bir bin yedi yüz elli aldım, hiç abone gelmedi. Tamam, çok güzel. Kanalım çok garip bir kanal oldu bak. Her yerden, her telden bir şey var. Bir de sponsor alalım. Kaç abonem var? Abi bir şey söyleyeceğim. Bir daha yap şunu. Sırf ürün incelemesi yaptığım için on bir kişi takip. Hmm. Bak bu kötü. Ama artık burada bir şey kalmadı ya. Twitter'da ne var peki? Acaba tutuklanabiliyoruz mu Twitter'da?
Sen otururken bir gün Barbie şarkı söylüyor. Ne yapacaksın? Sen de eşlik et. Ama bir şey söyleyeyim mi bak? Bizim adam büyüdükçe zekası daha da mallaşıyor. Artık evlenme zamanı dostum. Seninle evleneceğim. Güzelsin sen. Evet. Yani ortak ödeyeceğiz, tamam mı? Mansur çok yaşlanmış, lanet olsun. Gel. İltifat. Babam bir ölmedi arkadaşlar ya. Babam <laughs> ne olmuş da babam? Gandalf olmuş babam. İltifat. Gerçek sevgi. Az ona para versem onu daha hızlı yanıma çekebilirim. Bekle. Ben bu arada yakışıklı oldum bak. Al iltifat. Para verince daha çabuk yanıma geliyor bu arada. Adam hakim oğlum. Umarım benden ayrılmazsın. Tamam. Fullledik leveli. Aşk yaşa. Evlilik hazırla. Abi bu eve bak. Mumuş'un evlilik teklifi. Tekneyle yanaştın. Sahilerinden bekliyorum. Atın bir de ucuz kaydırıp bir yüzük alalım. Bazısını alıp ne yapacağız? Zaten bırakıp kaçıyorlar genelde. Gel. Evlenme zamanı dostum. Niye reddedildim ben? Gel buraya gel. Bunu, bunu sen istedin. <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım. Sen daha neyini istiyorsun acaba? Ben onu öğrenebilir miyim yani? Yüzüğü beğenmiyorsun. Heh, aferin.
Nişanlandık arkadaşlar. Hayda. Ve evleniyorum ben. Bir düğün salonu. Ay, orta kulak rahatsızlığı ne? Gözünü seveyim ya. Orta kulak rahatsızlığından sürekli zarar görüyorum ben. Deme içiyorum arkadaşlar. İltifat. Bu da lan sadece para ver. Kardeşim ben parayla aramızı düzeltirim ya, ona bakın. Attım. Evlenebilir miyiz? Arkadaş. Allah'ım ya Rabbim ya. Gideyim banka mı soysam ya? Onu görmezden gel. Ya zihin bizim adam zaten mallaşıp duruyor sürekli. <laughs> Hazırım. Evlenme zamanı. Evlendim. Boşan, vakit geçir, hakaret et, aşk yaşa. Harika, otuz üç yaşındayım. Dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki bölüm kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Artık ayrı bir eve çıkmanın zamanı geldi. Ee, babamla yaşamayacağım. Tek başına kalsın. Bana hiç para vermiyor. on altı lira verip duruyor. Bir de bir kutu açılımı yapalım. kırk bir T L kazandık. Ee, saatimiz kaç? kırk saat çalışmıyor muyuz? Lanet olsun, nasıl ya? Artık kırk saat çalışıyoruz arkadaşlar. Onu arkadaşlığına bağla. Nihal Güneş diye birisi beni tanımak istiyormuş. Onu da tanıdık artık. Yalnız zekamı yüksek tutayım da bunu biliyorsunuz malum. Kafadan kontak bir şekilde gidebiliriz arkadaşlar.
Tamam. İlişkilerde babam Gandalf olmuş. Babamla biraz. Hadi ço- çocuğumuz olsun ya. Saygın Akkaya. Hoş geldiniz çocuk. Eseri büyüteceğim ben. Bak bak. Mansur sana ne oldu oğlum? <laughs> Mansur'a bir şeyler olmuş arkadaşlar. Mansur oğlum iyi misin? Tamam. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum dostlarım. Eğer Hearts of Iron dört, Europa Universalis dört, C K üç gibi oyunlar ilgileniyorsanız da biraz sonra ekranda çıkacak kanala gelip bakabilirsiniz dostlar. Laton kanalına hepinizi bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Bay bay dostlar. Hepinizi seviyorum.